Merhabalar. Bu videomuzda sizlere reçete anlatım teknikleri ile alakalı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle şunu belirteyim. Reçetede reçeteyi doğru anlatmak, fiyatlandırma bilgisini hastaya doğru vermek bize şu kolaylıkları sağlamakta. Birincisi, hastanın bize soru sorma durumlarını minimal seviyeye indiriyoruz. Yani örneğin işte ben emekli miyim? Ben emekliyim. Nereden çıktı bu fark? Veya eskiden bu farkı ödemiyordum. Veya işte muayene ücretlerim var mı? Reçetem neden bu kadar tuttu? Ben bir önceki reçetede bu farkı ödemiyordum. Siz fazla mı alıyorsunuz? Gibi gibi gibi. Birçok böyle sorulması gereken sorunun önüne geçmek için reçete anlatım tekniklerinde doğru tekniği uygulamamız gerekiyor. İkinci bir husus şudur. Eğer bizler bu tekniği, reçetenin fiyatlandırma tekniğini doğru uygularsak hastanın reçete tutarı ile ilgili daha az zaman harcayıp hastanın ilacı anlaması anlamında daha çok zaman ayırmış oluruz. Dolayısıyla bizim için önemli olan burada, belirteceğimiz önemli olan burada hastanın geri bildirimini algılamak, doğru teknikle reçeteyi anlatmak ve hastanın reçetesini hazırlayıp doyurucu bilgiyle eczaneden göndermektir. Amacımız budur. Dolayısıyla bu reçete anlatım teknikleri gerçekten çok önemlidir. Çünkü bizim sorunlarımız hastanın fiyat anlamında, bazı hasta profillerinin fiyat anlamında maalesef bizlere muayene ücretleriyle ilgili sanki biz alıyormuşuz, eczanelerin parasıymış gibi bir algı oluşması veyahut işte diğer eczane daha az alıyor, siz daha mı çok alıyorsunuz gibi bir algının oluşması açısından bu tekniklerin önemi gerçekten belirgin şekilde ortadadır. Dolayısıyla sizlerden isteğim bu teknikleri minimal seviyede doğru kelimelerle, kısa kelimelerle, doyurucu bilgilerle hastanın göz teması kurarak, geri bildirimini alarak hastayı hazırlamak ve ilaçlarını teslim etmektir. Burada şu politikamız var. Örneğin çalışan ve raporsuz reçete türüyle ilgili anlatım tekniği. Şimdi ben anlatım tekniklerini anlatacağım. Peşine olası durumlarla ilgili sizlere aklıma gelen bilgileri vermek istiyorum. SSK çalışan ve hastaya hayali bir isim veriyorum. İşte Ahmet Yılmaz diyorum tüm hastalara. Hastanın reçetesini kaydettim ve çağırıyorum. Veya yanımızdaysa hastaya bilgi veriyorum. İşte Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. SSK çalışansınız veya reçeteniz 35 lira 90 kuruş tuttu.
Hazırlayayım mı? Mesela burada ne tekniğini uyguladık? SSK çalışan bilgisi de verebilirsiniz. Bazen vermeyebilirsiniz de. Eğer gözünüz şurada olacak. SSK çalışan kısmında muayene ücreti yoksa anlatım tekniği şu. Ahmet Yılmaz hoş geldiniz. Reçeteniz 35 lira 90 kuruş yaptı. Hazırlayayım mı? Şimdi hasta şunu söyleyecek. Mesela muayene ücreti bu reçetede yoktur. Dolayısıyla bu anlatım tekniği muayene ücreti koymayacaksınız. Olmadığı için mantıken. Reçetede çalışan, yani emekli olmayan reçete türlerinde çıkan ücretler 3 durumda incelenir. Yani 3 kategoride aslında olabilir. Ya ilaç farkı, buradaki ücret kısmı, ilaçların farkı varsa buradaki ücretler. Bunların toplamı tabii şurada belirtilir. Varsa muayene ücreti, ilaç katılım payı %20 ve reçete katılım payı, reçete muayene bedeli. Yani buradaki tutarların toplamı aslında bize verir. Çünkü biz şu iki kategoriyi, yani reçete katılım payı derken aslında bu reçete bedelidir. İşte hani 3 kaleme kadar 3 TL, sonraki her bir kalem için 1 TL, istisna ilaçlar hariç. Buraya yansır bu fiyat. Dolayısıyla biz bunları genelde 3 kategoride inceleriz derken ilaç katılım payı derken şuradaki katılım payları, hem reçete katılım payı hem ilaç katılım payı. Bunun toplamı, muayene ücreti, ilaç farkı bu toplamı verir. Şimdi bakalım örnek olarak 24,5, 3 daha 27,5, 27,5 artı 8 lira 44 kuruş da fiyat farkı 35 lira 94 kuruş. Bakın burayı verdim. Şimdi bu farkı anlattığıma göre diğer reçetelerde direkt anlatım teknikleri yapmak istiyorum. Başka bir reçete örneğine geçelim. Örneğin yine çalışan ve muayene ücretli bir reçete tipi. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Reçeteniz 6 TL devlete ait muayene borcunuzla birlikte 47 TL yaptı. Hazırlayayım mı? Bu bir. Muayene ücretinizi nereden, yani bunu ikinci tekniğe uygulayalım. Tekraren söyleyelim. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Reçeteniz devlete ait 6 TL muayene borcunuzla birlikte 47 TL yaptı. Muayenenizi nereden kaldığını söyleyeyim. Muayene kısmına tıklıyoruz. Reçeteniz, ilk baş tarihi ifade edelim. 26.09.2023 tarihinde Esenyurt Devlet Hastanesi iç hastalıklarına gitmişsiniz. Oradan kalan 6 TL muayene borcunuzla birlikte reçeteniz toplam 47 TL yaptı. Hazırlayayım mı? Şimdi burada açıklama yapmak istiyorum.
Siz muayene ücretini anlatmasanız hasta size ya muayene ücretin var mıydı sorusunu soracak. Evet vardı. Nereden kaldı? Hemen söyleyeyim. Gibi gibi konular çok uzayacak. İkinci husus, bazen muayene ücretleri 50, 60, 100 lira, yani 180 lira neyse artık çok tutar yapabiliyor ve reçeteye etkisi çok büyük olabiliyor. Dolayısıyla siz hastaya bu bilgiyi vermezseniz hastanın tekrar size soru sorması veya kafasında acaba niye bu kadar çoktu, ben eskiden bu kadar ödemiyordum gibi gibi böyle sorulara zemin hazırlayacağı için dolayısıyla buradaki muayene tutarını söylemek bizim için önemlidir ve doğru anlatım tekniğidir. Hastalar artık şunu, yani çalışan, emekli olmayan hasta türlerinde reçete katılım payı artı muayene ücreti artı ilaç farkı artı ilaç katılım payı şu noktaya vermekte. Bunu da burada belirtelim. Bazen hastalar size şunu da sorabilir. Şimdi yeri gelmişken o da aklıma geldi şu an. Ya niye bu kadar tuttu? Yine itiraz etti hasta diyelim. İşte reçeteniz toplam ücretli alsanız 211 lira 60 kuruş, sigortalı fiyatı budur muayene ücretiyle birlikte denip hastaya bilgi verilebilir. Bu da bir tekniktir. Ben genelde böyle itiraz eden hastalara reçete tutarının toplamını benim kullandığım eczanem otomasyon programı gösterdiği için bu bana şu fikri veriyor. Hastaya perakende bunları sigortalı olmasaydı ne kadar alacağını belirttiğimiz zaman hasta ikna oluyor. Bu da bir hastayı ikna edip bilgi verme tekniği olarak belirtebiliriz, söyleyebiliriz. Şimdi bu sefer emekli raporsuz bir reçete örneği size söylemek istiyorum, göstermek istiyorum anlatım tekniğini. Bakınız, emekli ve maaştan herhangi bir tutar varsa bu zaten emekli formatıdır. Emekli hastalarda bir türlü ödeme çıkar. O sadece ilaç farkıdır. Yani eğer şuradaki bir fark ücreti yoksa kesinlikle bu emekliler eczane bir ücret ödemiyor. Peki bunu nasıl belirtmemiz gerekiyor? Bunu da ifade edelim. Hasta geldi size ve siz bu reçeteyi anlatacaksınız. Emekli raporsuzda anlatım tekniği. Yine hayali isim söylüyorum. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Emeklisiniz. Reçetenizden herhangi bir ücret çıkmadı. Reçetenizi hazırlayayım mı? Veya ilaçlarınızı hazırlayayım mı? Dediniz. Hasta hazırla dedi. Yani mantıken hazırla diyecektir. Varsa yine ilaçla ilgili kaç adet yazdı, işte ödedi mi ödemedi mi gibi sorular dışında fiyatlandırma anlamında herhangi bir sorun yoksa ve hasta da bu ilacı kabul ediyorsa hemen İTS işlemleri ve reçete kapatarak hastayı ilaçlarını verip gönderebiliriz. Bir de emekli olup da fiyat farkı çıkan bir reçete örneği size göstermek istiyorum.
Mesela bakıyoruz hasta gözümüz burada emekli ve fiyat farkı ve buradaki fiyat direkt buraya yansıdı. Evet, emekli ve raporsuz ilaç anlatım tekniğini uyguluyoruz. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Emeklisiniz. Devlet bu ilaçlarınızdan 2 lira 20 kuruş bir fiyat farkı çıkardı. Bunu da maaşınızdan kesemediği için eczane üzerinden tahsil ediyor. İlaçlarınızı hazırlayayım mı veya reçetenizi hazırlayayım mı dediniz. Hastayla göz teması kuruyorsunuz. Hasta tamam dediyse reçetesini hazırlıyorsunuz. Şimdi örneğin emeklilerde bize çok gelen sık sorulardan yine birisi. Yine tekrar olması amacıyla bunu ifade ediyorum. Ya ben bu farkları eskiden ödemiyordum. Bakınız, hasta ödemiyordum dediği yerde evet ödemediği durumlar vardır. Biz hastaya bunun evet ödemediğinizi fakat şu an bu ücretin SSK ile ilaç firmaları arasındaki anlaşmadan dolayı çıktığını belirtmemiz gerekiyor. Mesela hasta bize söyledi, ya ben emekliyim. Nereden çıktı bu ücret? Hemen anlatıyoruz. Evet haklısınız. Eskiden bu ilaçlardan bir fiyat farkı ödemiyordunuz. Fakat şu an SSK ile firmalar anlaşamadığı için devlet bu ilaçları hastadan tahsil ediyor. Bu fiyat farkını hastadan tahsil ediyor. Bilginiz olsun diye bilgilendirme yapıp bu formatta hastaya bilgi verebilirsiniz. Burada önemli olan hastanın söylediği söylemin doğruluğunu karşı tarafa teyit ettirmek, bildirmek ve en önemlisi ikinci olarak da şu anki bilginin doğruluğunu karşı tarafa iletmek. Yani vereceğiniz fiyat farkının nedenini karşı tarafa bildirmek önemlidir. Bu konuda bu tekniği uygulamamız bize fayda sağlayacaktır. Şimdi mesela bunun şu önemi de var. Ben hep bu örneği veriyorum çalışma arkadaşlarıma. Eğer örneğin işte Ahmet Yılmaz bu ayın birinde Dolerex tablet yazdırsın örnek olarak. Evet, emekli hastada anlatım tekniği de yine bu şekildedir. Şimdi raporlu çalışan ve raporlu emekli hastalarda ne tür format uygulayacağız? Bir de ona bakalım. Şimdi örnek olarak bakınız, raporlu bir ilaç var. Onu da nereden anlıyoruz? Bu rapor altında herhangi bir sayı varsa bu ilaç raporludur. Hangi ilaç raporlu? Karşısındaki satırdaki ilaç raporludur. Burada ve hasta çalışan, bunu nereden anlıyoruz? Hem bu sigorta türünden hem de elden nerede bir tutar varsa demek ki bu %100 emekli olmayan bir hastadır sonucu bize veriyor. Bunun anlatım tekniğine geçiyorum. Yine hayali isim. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Raporlusunuz. Devlete ait 6 TL muayene borcunuzla birlikte reçeteniz 43 TL yapıyor. Hazırlayayım mı?
Şimdi 6 TL muayenenin nereden kaldığını söyleyeyim. Bu da bir teknik. Bunu da ekleyebilirsiniz. O yüzden bunu tekraren bir daha söylüyorum. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Raporlusunuz. Devlete ait 6 TL muayene borcunuzla birlikte reçeteniz 43 TL yapıyor. Muayenenizin nereden kaldığını söyleyeyim. Esenyurt Devlet Hastanesi ürolojiye gitmişsiniz. 9. ayın 19'u 2023 tarihinde. Oradan kalan 6 TL muayene borcunuzla birlikte reçeteniz 43 TL yapıyor. Hazırlayayım mı? Mesela son dokuşun, son bilgiyi de teyidi de verdiniz ve hastanın tepkisine göre bunu devam ettireceksiniz. Şimdi hasta şunu diyebilir. Ya raporluydum. Bu fark ücreti nereden çıktı? Mesela örneğin bu reçete için konuşalım. Hastaya muayene ücreti bilgisini verdiğimiz için 6 TL'yi anladı. Fakat diğer farkın nereden çıktığı kafasına takılabilir bazı hastalarda. Raporlularda da şöyle bir muhabbet var. Eğer rapor kodu 2000 ise bu katılım paylı rapor. Yani katılım payından muaf olmayan rapor, katılım paylı rapor. %20 ödenerek rapor. Hasta tabii şunu merak edecek. Yani raporluyum. Neden bu farkı ödedim? Hadi 6 TL'yi anladım. Burada da şu tekniği uygulayın. Evet, raporlusunuz. Bu raporlu olmanın size iki türlü etkisi var, faydası var. Bir, bu ilacı üroloji doktoruna gitmeden başka bir doktora yazdırma imkanı sağlıyor. Rapor olmasaydı direkt üroloji doktorunun yazmasıyla verecektik. Dolayısıyla şu an işte aile hekiminde yazmasıyla alabildiniz veya ilgili doktorun yazmasıyla alabildiniz diye bilgi verilir. Bir de bu raporun bir etkisi ilacınız bitmeden 14 gün öncesinden size erken ilacı alma hakkı veriyor. Rapor olmasaydı günü gününe bittiğinde ilacınızı alacaktınız gibi bir açıklama böyle getirilebilir. Çünkü raporlu hastalar bu raporun daha yani rapor ilaçlarından ücret alınmayacağını, daha önce ödese bile aslında bunu her defasında bazen unutmasından dolayı, bazen maalesef bilgi eksikliğinden dolayı veya yanlış bilgilendirmeden dolayı hastalar hep bu fikirdedir genelde. Bu bilgiyi mutlaka doğrucu şekilde karşı tarafa vermemiz önemlidir. Başka bir reçete tekniğine geçelim. Yine raporlu olacak şekilde. Örneğin bu hasta emekli ve raporlu. Şimdi ne demiştik? Emekli hastalarda sadece fiyat farkı çıkar. Yani şuradaki farkların tutarı 58 lira 28 kuruştur ve bu fark direkt buraya yansır. Muayene ücreti ve reçete katılım payı ve ilaç katılım payı maaştan kesilir. Emekli hastalarda da şöyle bir sıkıntı var. Yani benim maaşımdan kesilmiyor mu? Ben neden ödüyorum dediği zaman, mesela böyle sorular geldiği zaman hastalara şu bilgileri verin. Evet, ilaç katılım payı ve muayene katılım payları maaşınızdan kesiliyor. Fakat ilaç fiyat farklarını, reçete fiyat farklarını SGK maaştan kesemediği için eczaneler üzerinden tahsil ediyor. Kısa ve öz bilgi. Bu konu çok önemli. Çünkü eğer bizler Bu konuyu bu şekilde detaylı bildirmezsek hasta şunu fark ediyor. Mesela ya ben işte başka eczaneden başka reçete aldım ama ödemedim ama sizde çıkıyor mesela. Bu bilgi de oluşabiliyor. Dolayısıyla hastaya şunu da söyleyelim. Bu fiyat farkları her ilaç için değil. Firmayla SGK'nın veya firmayla devletin anlaşamadığı ilaçlarda bu farkları ödüyorsunuz. Dolayısıyla her ilaçta bu fiyat farkı yoktur. Bilgisini de verip hastanın ya ben geçen gün de bir ilaç aldım ama bu fiyat farkını ödemedim algısını yıkmak için de bu teknik önemlidir. Ben bu genel bilgileri sizlere veriyorum ama sizler hastalarınıza bunu anlatırken kısa, öz, doyurucu bilgi, fiyat farklarının neden çıktığı, emekli olduğu halde neden fark ödediği ve raporlu olduğu halde bu fiyat farklarının neden çıktığı bilgisinin doyurucu şekilde karşı tarafa iletilmesi ve hastanın ikna olması çok önemlidir. Çünkü bu müşteri memnuniyeti açısından çok önemli bir durumdur. Yine başka bir reçeteye geçelim. Örneğin bu reçetede hasta çalışan iki raporlu ilacı var ve raporsuz ilaçları da var. Burada dikkat ederseniz çalışan olduğu için mesela bu raporlu ilacına kesinlikle fark ödemiyor. Bunun sonucu çıkabilir ama 20.00'da %20 ödüyor. Çünkü emekli dışındaki hastalarda ücretler ne demiştik? Bir raporsuz ilaçlara ücret çıkar. Bir de raporlu olup da katılım paylı 20.00'lı olanlara veya 20.01'li olanlara ücret çıkar demiştik. Bunun dışındaki ilaçlara ücret çıkmaz. Dolayısıyla raporlu kısmında buradaki tekniği şöyle yapalım. Yine çalışan için anlatım tekniğini uyguluyoruz. Hayali bir isim söylüyorum. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Raporlusunuz. 12 TL devlete ait muayene borcunuzla birlikte reçeteniz 215 lira 30 kuruş yaptı. Hazırlayayım mı? Bu bir. Bir de muayene ücreti detaylı anlatım. Ben bunu savunuyorum. Ahmet Yılmaz, hoş geldiniz. Raporlusunuz. 12 TL devlete ait muayene borcunuzla birlikte reçeteniz 215 lira 30 kuruş yaptı. Muayene ücretlerinin nereden kaldığını söyleyeyim. Buraya tıklıyorsunuz. Esenyurt Devlet Hastanesi acile gitmişsiniz iki defa. 2023 8. ayın 24'ünde ve 9. ayın 11'inde. Buradan kalan 12 TL muayene borcunuzla birlikte reçeteniz toplam 215 lira 30 kuruş yaptı. Hazırlayayım mı?
Hasta mesela diyecek ki ya ben raporluyum. Bu ücretler nereden çıktı? Ama hasta şunu bilmez. Yani raporluyum ama raporsuz ilaçlar da var mesela. Bunu anlatmamız gerekiyor. Evet raporlusunuz. Fakat iki raporlu ilacınız var. Bunun dışında raporsuz ilaçlarınız da var. Burada bu ilaçlardan devlet sizden %20 ve fiyat farkı alıyor. Artı muayene ücretiniz. Bunlarla birlikte reçeteniz toplam 215 lira 30 kuruş yaptı diye bilgi verilebilir. Bu teknikle hastaların en azından raporlu olduğunu, ben evet raporunu biliyorum, bu şekilde reçetemi kaydettim. Muayene ücretim var, reçetene etki yaptı ve ilaçların bu kadar tuttu bilgisini vermemiz hastanın ikna olması ve doğru bilgiyi alması açısından önemlidir. Bazen de şunu ifade ediyorum. Mesela bu ilaç çıkmadı ama şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Ya diyor benim reçetem niye bu kadar tuttu? Veya işte tamam anladım raporluyum, anlattım, muayene ücreti var ama yine çok tuttu dediği zaman reçetenin toplam tutarını verin. En güzel yöntem bu. Evet şu an işte örneğin reçeteniz 5 lira tuttu ama şuradaki tutarı söylediğiniz zaman mesela eczanem programı burada etiket fiyat toplamı da gösteriyor. Bunu söylediğiniz zaman hasta ikna oluyor. Örnek bir reçete göstermek istiyorum. Örneğin hasta geldi, yani anlattınız muayene var mı yok mu, işte ilaç yüzdesini, fiyat farkını anlattınız ama hasta ikna olmadı. Burada ben hemen diyorum ki bakınız ilaçları ücretli alsanız 473 lira 95 kuruş tutuyor. Şu an sigortalı fiyatı 60 lira 30 kuruş dediğiniz an hasta buna ikna oluyor. Yani bazen de teknik olarak mutlaka hastaya reçeteyi ücretli alsaymış olsaydı, yani almış olsaydı oradaki tutarın karşılığını söylediği zaman hasta cidden bu noktaya ikna oluyor. Bunu da size belirtmek istiyorum. Yani tekraren genel itibariyle hastaya mutlaka muayene ücretlerini, reçetedeki muayene ücretlerini belirtelim. Fiyat farklarını hasta sorduğunda detaylandırma olarak yine bilgisini verelim. Hastadan son bir teyit alalım ve reçetesini hazırlayalım. Bizim için önemli olan hastaya ilaç vermesi değil, hastanın ödediği paranın nereden çıktığını bilmesi, içinin rahat olması, eczanelerin güvenli bir yer olduğunu bilmesi ve fiyat politikasının tamamen Sosyal Güvenlik Kurumu'nun MEDULA eczanede çıkan fiyatlardan oluştuğunu, bu fiyat farklarının firmalarla SGK arasındaki anlaşmaya dayalı, eşdeğer ilaç fiyat politikasına dayalı oluştuğunu bilmesi ve bu farkların SGK tarafından alındığını yine bilmesi ve anlaması çok önemlidir. Genelde bu teknikleri sizler kendiniz pratik yaparak Daha kısa ve öz cümlelerle, daha doyurucu bilgilerle hastaya uyguladığınızda hem eczanenizin reçete hazırlama süresi kısalacaktır. Hastayla fiyatlandırma anlamındaki iletişim daha az sürecektir. İlaç anlatımına daha çok zaman ayıracağız. Hastanın memnuniyeti daha çok artacak. Bu şekilde bu teknikleri uygularsak daha pratik ve güzel bir anlatım tekniği uygulamış olacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum, esenlikler diliyorum.